أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yemin olsun biz ders alınsın diye Kur'an'ın anlaşılmasını kolaylaştırdık. Haydi var mı düşünen ve ibret alan?
Arapçada mazi fiil çekimi. Gayip gaibe. Esselamu Aleyküm. Bugünkü dersimizde mazi fiilin çekimlerine başlıyoruz. Öncelikle Arapça zamanlarla ilgili bir iki şey söylemek istiyorum. Zamana bağlı olarak bir iş, bir oluş veya bir hareketi belirten, bildiren kelimelere fiil denir. Arapçada iki temel fiil çekimi vardır. Bunlardan birincisi geçmiş zaman olarak adlandırdığımız fiili mazi, diğeri de geniş, gelecek ve şimdiki zamanı ihtiva eden fiili muzari. Diğer kalıplar da bu iki fiilden türetilir, kullanılır. Yani biz mazi fiil olarak geçmiş zamanı, muzari fiil olarak da cümleden anlamını çıkarabileceğimiz bir e, zaman anlayışı var onda. Geniş zamanda olabilir, gelecek zamanda ifade edebilir ya da şimdiki zamanı ifade edebilir muzari fiil. Bu geniş bir anlam veriyor. Ama mazi fiil tamamen bitmiş eylemleri, bitmiş olayları, geçmişte kalmış olayları anlatan fiil yapısıdır. Arapçada mazi fiil çekimi erkek üçüncü tekil şahıs üzerinden yapılır. Yani Arapçada bir kalıp var. Biraz sonraki slaytlarımızda onu göreceğiz. Bu kalıp her zaman için geçerlidir. Feale kalıbı. Bu da anlam olarak üçüncü tekil şahısı ifade eder. Yani üçüncü tekil şahıs ne? O. O. O kişi. O. Yani burada olmayan, karşımızda muhatap dediğimiz, karşımızda olmayan, gayipte olan, şu anda yanımızda bulunmayan bir kişiden bahsedercesine Arapça mazi fiilin yalın hali üçüncü tekil şahısı ifade eder. Fiil çekimleri öznenin cinsiyetine göre farklılık gösterir. Türkçe'de olmayan bir durum bu. Türkçe'de erkek ya da dişi kelimeler bulunmaz ama Arapçada erkek ya da dişi isimler veya fiiller. Arapçada isimler erkek ya da dişi olarak adlandırılır ama Türkçe'de böyle bir özellik yoktur.
Yine Arapçada, e, Türkçe'de de var buna benzer bir durum. E, fiiller çekimlenirken öznenin sayısına göre, yani çoğul ya da tekil olabilir. Yalnız bir fark var, Türkçe'de olmayan bir durum. Türkçe'de iki kişiyi ifade etmek için bir çoğul kullanırız ama Arapçada iki kişiyi ifade etmek için ikil dediğimiz, tesniye veya müsenna dediğimiz bir yapı var. Sadece iki kişiyi ifade eder. Çoğul Arapçada üç ve üçten fazla demektir. Yine bu zamanı geldiği zaman anlatılacak. Arapçada erkek kelimelere müzekker, eril denir. Arapçadaki dişi kelimelere de müennes denir. Bu ifadeler çokça rastlayacağımız ifadelerdir. Ayrıca Arapçada kelimelerin sayı ifadelerine göre de müfret, müsenna, cemi olarak adlandırılır. Müfret tekil insan, kişi, yalnız kişi, tekil anlamına gelir. Müsenna veya tesniye dediğimiz iki kişiyi, iki tane nesneyi ama sadece iki tane nesneyi ya da iki tane kişiyi ifade etmek için kullanılan ifadedir. Müsenna, tesniye. Cemi de Türkçe'de olduğu gibi çoğuldur. Aradaki fark Türkçe'de iki veya daha fazlasına çoğul derken Arapçada üç ve daha fazlasına çoğul, iki kişiye ya da iki tane nesneye müsenna, tek kişiye ya da tek nesneye tekile de müfret diyoruz. Bugünkü dersimizde mazi fiil üçüncü şahıs tekil şahısı işleyeceğiz. Dolayısıyla müzekker ve müennes olarak erkek veya dişi olarak konumuzu göreceğiz. Mazi fiilin ikinci tekil yani sen ya da birinci tekil ben, kendimi ifade ettiğim zaman birinci tekil, karşımdaki muhatabı ifade ettiğim zaman sen. Burada konumuz ikinci tekil ya da ikinci çoğullar değil. Mütekellim denilen ben, kendimden bahsettiğim zaman birinci tekil oluyorum bildiğiniz gibi. Bunlar bugünkü dersimizin konusu değil. Sadece üçüncü şahıs olarak ve tekil şahıs olarak konuyu işleyeceğiz. Erkek müzekker ve dişil müennes konularını göreceğiz. Arapçada üç harfli kelimelere mazi ve üç harfli kelimelere sülasi fiil denir. Ve bir mazi fiil F A L harfleriyle formülize edilir. Bu bir şeklen her zaman için karşımıza çıkacak olan bir formüldür, tabandır, temeldir. Bunun üzerinden hep konuşulur. Ama her zaman için F A L harfleri kelimeyi ya da bir fiili ifade etmez. Sadece temel olarak, baz olarak dile getirilen, ele alınan bir kelimedir. Bir üç harfli sülasi fiil feale yapısına uyar. Birinci harfine, sülasi fiilin birinci harfine F harfi denir. Herhangi bir kelime, herhangi bir fiilde ilk harf her zaman için F harfinin yerine geçer. İkinci harf ayn harfinin yerine geçer ve son harf, üçüncü harf de lam harfinin yerine geçer. Buna göre konular anlatılır. Bakın ilk harf sülasi fiil üç harfli feale, ilk harfin harekesi her zaman için fetadır. Orta harfin harekesi değişir. Feta, esre veya ötre olabilir ve yine son harfin harekesi fetadır. Dolayısıyla F harfinin harekesi feta, ayn orta harfin ayn harfinin harekesi üçü de olabilir. Feta, esra, ötre ama lam harfinin harekesi yani son harfin, sülasi fiilin son harfinin harekesi mutlaka feta olur. Üç harfli mazi fiillerin sülasi olarak adlandırıldığını söylemiştik. Arapçada üçüncü şahıs erkek için gayip, kadın için gaybe kullanılır. Gayip erkeğe denir, gaybe de kadına denir. Sülasi fiiller yalın yani feale şeklinde üç harfli iken üçüncü tekil erkek şahıs olarak anlam verirler. O erkek yazdı mesela. Eğer ketebe ise fiilimiz, o erkek yazdı. Biraz sonra bunları detaylı göreceğiz zaten. Aşağıda verilen sülasi fiil örnek olarak incelendiğinde, şimdi konumuzu burada biraz açalım. Ketebe yazdı. Meali yazdı. Bakın ilk harf feta ve F harfine karşılık gelir. Kef harfi burada. İkinci harfimiz T. Bu da ayn harfine karşılık gelir. Harekesi feta olmuş ama değişebilirdi. Esre veya ötre olabilirdi. İkinci harf ayn harfinin harekesi değişiyordu. Burada ayn harfimiz T harfi ve son harfimiz neydi? Lam harfiydi. Bakın bu ketebe fiilinde lam harfimiz B harfi olarak gelmiş ve harekesi her zaman feta olurdu, değişmezdi. Yine B harfinin yani lam harfi yerine kullanılan B harfinin harekesi feta olmuş. İlk harf feta, son harf üçüncü harf feta mazi fiilde değişmez. Sadece orta harf dediğimiz ayn harfinin harekesi değişebilir. Burada da T harfi aynı harf olarak gelmiş ve harekesi feta olmuş. Ama esra olabilirdi ya da ötre olabilirdi.
Şimdi ketebe fiili mealen yazdı olarak çevrilir. Fakat bunun anlamı, yani içinde barındırdığı gizli özne veya erkeklik veya dişilik, müfret veya müsenna gibi bazı anlamlar da bize verir. Sadece mealen yazdı olan bir kelime ketebe karşı tarafı Arapçada bazı manalara gelir. İşte onu şöyle görelim. Yukarıdaki ketebe mazi fiili yalın halde olan feale halindedir. Ve müfret tekil yani müzekker eril yani ve gayip üçüncü şahıs olmak üzere bu anlamları bize verir. Ketebeye baktığımızda bunun üçüncü şahıs tekil ve müzekker olduğunu biz anlarız. Nereden anlıyoruz? Çünkü bu feale yapısına uygun olarak gelmiş, üç harfli, hiçbir ilave ek ve dişilik alameti almamış. Dolayısıyla feale, baz ya da format fiilimiz bize üçüncü şahıs müzekker ve müfret tekil anlam veriyordu. Dolayısıyla buradan bunu anlıyoruz. Bakın burada verdiği anlam o erkek tek başına yazdı oluyor aslında. Tabi mealen yazdı. Fakat mana yazdının arkasındaki mana, bize gelen mana ne? Gayip olduğu için, üçüncü şahıs olduğu için o. Oradan anlıyoruz gayipten. Sonra müzekker. Niye? Dişilik alameti yok. Erkek, o erkek oluyor. Peki çoğulluk alameti var mı? Çoğulluk eki var mı? Yok. Bunları tabi daha sonraki derslerimizde, diğer derslerimizde anlatıyoruz. Oralardan takip edin lütfen. Çoğulluk alameti müsenna veya cemi ekleri olmadığı için müfret tekil. Dolayısıyla mana olarak bize gelen o erkek tek başına yazdı. Yazdı mealen ama anlamı o erkek tek başına yazdı. Şimdi bazı örneklerle konuyu biraz pekiştirmek istiyoruz. Mazi fiilimiz alime. Bakın ilk harf F harfi ayn olarak gelmiş. İkinci harf ayn harfi lam olarak gelmiş alime'de ve son harfimiz lam harfi olarak gelen mim harfi. Dikkat ederseniz birinci harfin harekesi feta, yine son harfin harekesi feta. Bunlar değişmez. Sadece değişen ikinci harf olan burada lam olarak gelmiş olan harfin harekesi değişebilirdi. Evet, burada görüyoruz ki esreye inmiş. Esre olarak gelmiş. Alime. Alime bildi manasında. Meal olarak bildi. Fakat şöyle harfe baktığımızda hiçbir ek, hiçbir dişilik alameti olmadığı için, yalın halde geldiği için bize verdiği mana o erkek tek başına bildi. O'yu gaybi anlıyoruz. Erkeği müzekkerliği anlıyoruz. Müfret olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bize bu bilgileri veriyor. Mana zaten mealde bildi. O erkek tek başına bildi manasını alıyoruz alime fiilinden.
Peki yardım etti manasındaki nefara. Bakın yine ilk harfimiz feta, son harfimiz ra harfi, son harfimiz feta. Onlar değişmez, sabit. Değişen neydi? İkinci harf. Buradaki ikinci harfimiz sad harfi. Bakın feta gelmiş. Gelebilir. Esre gelebilir. Ötre gelebilir. Bu fiilimizde ikinci harf fetalı nefara. Yardım etti fiili. Yine baktığımızda yalın halde feale fiiline uygun. Dolayısıyla bize verdiği anlam müzekker, gayip ve müfret. O erkek tek başına yardım etti manasına geliyor. Ama mealen yardım etti olarak çevriliyor. Üçüncü fiilimiz şeribe. Yine orta harfimiz ra harfi olarak gelmiş ve esre olarak e, hareke almış. Birinci ve son harfimiz, üçüncü harfimiz yine fetha harekeli çünkü mazi fiil. Şeribe içti demek meal olarak ama fiili incelediğimizde yine bunun yalın halde hiçbir çoğul eki ve hiçbir dişilik alameti barındırmadığından yine o erkek tek başına anlamında bir kelime olduğunu anlıyoruz. Mana olarak o erkek tek başına içti olarak çevirebiliriz ama mealen de tabi içti dememiz yeterli. Son bir fiilimize de bakalım. Fetaha. Şimdi burada yine ilk harfi ve son harfi değişmiyor. Feta. Artık bu sabit. Bu değişmez. Öğrendik. Orta harf değişebilir ama yine fetalı gelmiş. Açtı manasına. Feteha. Feteha. Açtı. Fakat bizim anlamını düşündüğümüzde ne anlıyoruz? Fetaha erkek bir fiil, yani yapan, eylemi yapan erkek. Çünkü dişilik alameti yok fiilde. O zaman o erkek. Niye o? Çünkü yine bir çoğulluk alameti de yok. Ve gayip karşı taraf tek başına müfret. Bunları anlıyoruz. Fetaha o erkek tek başına açtı manası bize geçmiş oluyor. Mealen de tabi açtı olarak söylenebiliyor. Bir önceki slaytta verilen örnekler geçmişte yapılmış bir işi belirtmekte ve üçüncü tekil şahıs erkek için kullanılmaktadır. Üçüncü tekil şahıs kadın için kullanıldıklarında verilen örneklerdeki fiillerin sonuna cezimli T harfi eklenir. Yani biz format haldeki feale mazi fiilinin sonuna cezimli T eklersek o zaman bir dişlik alameti olarak fiili dişi yapmış oluyoruz ve dolayısıyla müzekker yapıdan müennes yapıya geçmiş oluyoruz. Biz bir müzekker sülasi mazi fiili müennes mazi fiile çevirmek istersek sonuna cezimli T ekliyoruz. Örneklere bakalım.
Şimdi ketebe yazdı idi. Ketebet de yazdı. Fakat bakın mealen yazdı ama Arapçada biz bunu farklı anlıyoruz. Ketebe dersek o erkek yazdı. Ketebet dersek o kadın yazdı oluyor. İşte aradaki fark bu. Yani biz Arapçada bu manalara erişebiliyoruz. Halbuki Türkçe'de yazdı dediğimiz zaman erkek mi yazdı, kadın mı yazdı anlayamıyoruz. Ama Arapçada bu anlaşılıyor. Ketebe dediğimizde erkeğin yaptığını, ketebet dediğimizde kadının yaptığını anlıyoruz eylemi. Dolayısıyla dişilik ve erkeklik, müenneslik ve müzekkerlik bu anlamda önemli. Yukarıdaki ketebet mazi fiili müfrettir, tekildir. Çünkü burada belki şu anda görmeyen, bilmeyen arkadaşlarımız anlamıyor olabilir ama çoğul eki yok. Yani müsenna eki yok. Onları diğer videolarımızdan çalışın lütfen. Müsenna eki yok ya da cemi, çoğul eki yok. O yüzden anlıyoruz ki bu müfret, tekil. Müennes, dişil. Neden? Çünkü sonunda T harfi var. Dişilik alameti. Yine bunları diğer derslerimizde var. Oradan bakabilirsiniz. Ve şu anda da anlattığımız fiilin sonuna T geldiği için de zaten müennes olduğunu anlıyoruz. Ve gaibe. Niye gaibe? Üçüncü şahıs çünkü. Burada üçüncü şahısların, müennes üçüncü şahısların, gaibelerin fiilinde sonunda T olur. T'yi gördüğümüz için biz bunun gaibe olduğunu, yani üçüncü şahıs olduğunu anlıyoruz. Ve dişi olduğunu anlıyoruz. Bize verdiği anlam, o kadın tek başına yazdı. Gaibe neden? Sonunda T var çünkü. O gaibe, kadın dişilik ve gaibe üçüncü şahıs manasına gelir. Son harfin T olması. Müennes yine dişilik alamet dediğim gibi T harfinden anlıyoruz. Müennes ve müfret çünkü kelimenin sonunda müsenna veya cemi ekleri yok. Şimdi bazı örneklere bakacak olursak alime olarak vermiştik. Burada alimet sonu T ile bitti. Bildi. Alime o erkek bildi. Alimet o kadın bildi. Ve müfret tekil. O kadın tek başına bildi diyebiliriz. Bakın nefara yardım etti. Ama erkek yardım etti. Çünkü hiçbir dişlik alameti yok. Sonunda T almamıştı. Fakat burada neferat T harfi geldi mi anlıyoruz ki kadın oldu. Müennes. O kadın tek başına yardım etti. Nereden biliyorum? Sonundaki T'den. Bunun gaybe olduğunu o T'den anlıyorum. Ve kadın müennes olduğunu da yine o T bize söylüyor.
İçti. Şeribeydi erkek için. O erkek içti. Tek başına içti diyorduk. Ama burada şeribet. Sonunda T geldiği için yine kadınlık alameti, dişilik alameti var. O kadın tek başına içti manasını bize veriyor. Ve son harfimiz fetehat. Bakın açtı. Feteha erkek açtı. Fetehat o kadın açtı. Tek başına açtı anlamları veriyor. Dolayısıyla sarıyla gösterdiğimiz sondaki cezimli T fiile eklenen dişilik alameti ve burada fiilde dişilik alameti gaybenin alameti, göstergesi, kadının müennesliğin bize belirtisi oluyor. Fiilin sonuna T eklersek gaybe yapmış oluyoruz. Dişilik katmış oluyoruz ve kadın olarak da fiili yapanı belirtmiş oluyoruz. Şimdi karışık örneklerle konuyu pekiştirelim ve dersimizi burada bitirelim. Bakın ekele. Sonuna bakıyorum. Sonunda T yok. O yüzden bu erkek, müzekker bir fiil. Yedi. Dolayısıyla müfret. Sonunda yine çoğulluk alameti, çoğulluk ekleri yok. Tekil, müzekker. Dolayısıyla üçüncü şahıs olduğu için de gayb. Vecedet. Bakın burada sonunda T var. Bize gaybeyi söylüyordu T. Üçüncü şahıs ve müennes, bayan. Müfred, müennes, gaybe. Tekil çünkü sonunda müsenna, tesniye ya da cemi ekleri almamış. Buldu. Kim buldu? O kadın tek başına buldu. Vecedet. Vecedet. O kadın tek başına buldu. Müfred, müennes, gaybe. Şekera. Şükretti. Kim şükretti? Erkek şükretti. Nereden biliyorum? Sonunda cezimli T yok. Gayip yani. Tek başına da yaptığı müfret oluyor, tekil oluyor. Çünkü sonunda cemi çoğul eki ya da ikil dediğimiz müsenna, tesniye eki bulunmuyor. Tekil olduğunu anlıyoruz. Son fiilimize gelecek olursak dehalet. Bakın dehalet. Dehale girdi. Kim girdi? O erkek girdi. Fakat burada dehalet kadın girdi. Çünkü sonunda cezimli T var ve anlıyoruz ki tekil müfret gaybe müennes olduğunu görüyoruz.
Dersimizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ediyoruz saygılarımızla.